Bu ne sürpriz Ezel? Yalnız mı geldin?
Dışarıda var bir iki arkadaşım.
Keşke daha önce arasaydın. Yerler yeni doldu.
Bedri, nasılsın?
İyidir Ezel. Sen?
Canım biraz oyun oynamak istiyor. Müsaade eder misin?
Buyur.
Sağ ol. İki kişilik bir oyun olursa daha iyi olur diyorum.
Beni evden beklerler Cengiz. Başka zaman. Başka zamana. İlk masama oturduğunda Ezel, insanlar sana hayranlıklarından veriyorlardı yerini. Şimdi korkudan.
Sen korkmuyor musun?
Neden korkacağım? Burada herkesin içinde ortalıkta çekip vuracaksın mı beni? Hı?
Ben de gelmezsen? Evet.
Tamam. Tamam indirin. Tamam. Beni öldürmeyeceğini ikimiz de biliyoruz Ezel.
Sen biliyor musun? Ben daha bilmiyorum.
Asıl adama nasıl ulaşacaksın? Hı? Kenan'ı nasıl yakalayacaksın o zaman?
Belki de ben yakalamayacağım. Belki de Ali çoktan gitti oraya. Belki de bir yolunu bulduk. Bu gece ikinizin de son gecesi olacak.
Ya Temmuz? Onu unuttun mu?
Temmuz'dan bana ne? Temmuz ayak takımı. Kalk ayağa Cengiz, ben de gel. Yoksa çok uzun ve güzel arkadaşlığımız burada bitecek.
Sen beni öldürmezsin kanka. Öldüremezsin. Sen blöf yapıyorsun. Blöf yaptıkça da ben anlıyorum.
Kalk ayağa.
Gelmezsem beni vuracaksın. Bu gariplerim de seni vuracak. Yapar mısın?
Kardeşimi kaybettim. Ailemden uzaklaştım. Dayımı kaybettim.
Eyşan'ı kaybettin.
Eyşan'ı kaybettim. Bir düşün Cengiz. Her şeyden vazgeçmez miyim? Bu işi bitirip ölmek istemez miyim?
İstersin. İstersin tabii ama... hesaba katmadığım bir şey var kanka. Ben de artık aynı adam değilim. Eskiden bir yanım vardı hani, haylaz çocuk. Biraz sevgi, biraz ilgi, biraz şefkatle doğru yola çekilebilir. Eskiden benim için bir umut vardı, artık yok.
Bana sorsalardı söylerdim.
Yok yok, daha da fazlası. Eskiden yapamayacağım birçok şeyi artık yapabiliyorum. Eskiden şiddetten haz etmezdim, şimdi seviyorum. Eskiden süründürürdüm ama öldüremezdim. Şimdi, şimdi sırf istediğim için birini öldürebiliyorum. Örnek vermek gerekirse daha, daha geçenlerde şu neydi senin şu adamın adı, neydi? Tefo. Onu öldürttüm. Sırf istediğim için. Tefo ölürse siz, siz sevgi böcekleri belki üzülürsünüz, yıkılırsınız. Hı. Ee, birbirinize sarılır ağlarsınız dedim. Ağladınız mı? Hı? Hı? Birbirinizi teselli ettiniz mi?
Ne oldu sana?
Hala soruyor musun ya? Hala soruyor musun? Sana olanın aynısı. Eyşan'ı kaybettim. Şimdi o tetiği çekeceksen çek. Ama çekersen Temmuz'da çekecek.
Burada mı?
Dışarıda seni kollayan Ali'nin ensesinde kırmızı bir nokta belirmiştir şimdi.
Blöf yapıyorsun.
Belki.
Cengiz'i kaçıralım, Temmuz gelsin vuralım. Hazır olmayacağımı sandın? Hala anlamıyorsun kanka. Ömer gibi. Senden hep bir adım ilerideyim. Sen kötü olduğunu mu zannediyorsun? Ben senden daha kötüyüm. Sen mi beni yakaladın, ben mi seni? Sen mi ölmekten korkmuyorsun, ben mi? Temmuz, Ali menzilinde mi? Ne bekliyorsunuz?
Kıpırdama! Ali! Burada!
Kıl payı.
Suratını görecektin. Neler yapabildiğimi anlayınca görecektin o suratı.
Kıl payı.
Yeni mi öğrendin kelimeyi?
Kıl payı Cengiz. Neden hep kıl payı kaçıyorlar elimizden?
Bilmem. Sen sürekli ıskalıyorsun, ondan olabilir mi?
Onlar senin ne yapabileceğini görüyorlar. Ben senin ne yapamayacağını görüyorum.
Ne oldu Temmuz? İçine dayının ruhu mu kaçtı? Adam gibi konuşsana.
Tevfik'i öldürmek harikaydı. Şeytancaydı.
Evet.
Onların yapamayacağı bir şey yaptık. Kıl payı kurtulamadılar.
Çünkü onlar bile hayal edemezlerdi ufacık bir çocuğun.
Daha kötü bir şey yapamaz mıyız?
Ne gibi?
Benim bile yapmak istemeyeceğim kadar kötü bir şey.
Var mı öyle bir şey?
Var. Çocuklar.
Ne diyorsun ya? Bana bak, yoksa yine aynı...
Aynı değil Cengiz. Daha kötüsü. En kötüsü. Öyle bir şey yap demelisin ki bana. Bitsinler. Tükensinler. Kendileri gelip ellerini kaldırıp vur beni desinler. Kötü olmak yetmiyor Cengiz. En kötüsünü yapabilir misin?
O kadarını nasıl yaparım?
Birinin bebeğini öldürmek.
Sus, konuşma. Söyleme bile.
Ali'nin bebeği. Daha önce denemedik mi?
Doğmamıştı daha. Yoktu, insan değildi. Şimdi var, nefes alıyor. Minnacık bir şey. İnsaf ya.
Hı hı. Minnacık. Küvezinde.
Olmaz. Temmuz yok. Olmaz.
En kötüsünü yaparsan ikisi de biterler. Sınırdalar. Yapabilir misin?
Yapmam Temmuz. Yapmam. Duydun mu?
Duydum.
Temmuz! Temmuz!
Manolya tabii ya.
Patron, bu Manolya'dan bir şey çıkmıyor. Kadın ismi değil belki. Sokak ismi, apartman ismi ya da herhangi bir şey olamaz mı?
Tekne Şebnem, tekne. Bütün marinaları araştır. Manolya isimli tekneler kimlere ait hemen öğren. Acele et.
Hı hı, Mustafa Eskici adına. Ne zaman? Geçen hafta. Peki. Çok teşekkür ederim. Ya şey, e, ben bir şey daha söyleyecektim. Ben onun kız arkadaşıyım da. Yani ona küçük bir sürpriz yapacaktım. Yerini de söyleyebilir misiniz acaba? Lütfen. Hem size de uğrarım belki. Tanışmış oluruz. Tamam, söz. Kaç numara? Çok teşekkür ederim. Ezel, bulduk.
Aferin Şebnem. Hemen Ali'yi arayıp adresi ver. Dayı bunu yıllar önce öğrenmişti. Kan kokusu, içgüdü, elinin hedefe kendinden gitmesi. Kabul et Ezel. Eski hayat bitti. Sen artık bambaşka birisin. Hayır. Onlar gibi değil.
Alo. Kolesterol seviyesi biraz yüksek çıkmış. Alo.
Telefonlar çekmiyor.
Alo.
Bir şey mi oldu acaba?
Sesim gelmiyor mu?
Sürekli çekiyor mu?
Alo.
Arama yapmıyor.
Yine ses kesildi ya.
Telefonlar çekmiyor.
Alo.
Ne oldu acaba?
Hastaneden kimseye ulaşılamıyor. Telefonları şey yapmış herhalde. Kilitlemiş.
Hastanenin telefonları da çalışmıyor. Evet memur bey. Hastanesi Yeni Doğan ünitesi. Evet memur bey, eminim. Hemen oraya gitmezseniz beni boş verin, hemen oraya bir ekip gönderin. Evet. Bir dinle, bir dinle. Anne adı Azat Kırgız, çocuğun adı Tevfik Kırgız. Hemen oraya gitmezseniz onları öldürecekler onları. Evet hemen.
Ezel. Bilelim diye koydu oraya değil mi?
Yetişeceğiz.
Yetişemeyeceğiz.
Hayır Ali abi. Yetişemeyeceğiz. Çünkü ne yaparsak yapalım, ne kadar hızlı koşarsak koşalım, biz sevdiklerimize ecelden yakın duramayız.
Nasıl şirinler. Bunlara bakmadan duramam.
Bir de bana sor abla. Buna bir şey olursa var ya. Oh!
Hayır Ali abi, biz yetişemeyiz.
Çekil, çekil! Sen gel benimle Nazmi, hadi. Sen burada kal.
Azrail'in elini biz tutamayız.
Tevfik Kırgız. Hanimiş Tevfik, hanimiş Tevfik.
Burada değil. Bebeğin yanında duruyor hep o. Uyumuştur orada.
Ölüm oğlunun kapısını çaldığında biz araya giremeyiz.
İyi uykular Tevfik.
Ölüm bebeğini almaya geldiğinde onu annesinden almak zorunda.
Bu ne ya? Bu ne ya? Azat. Tefo.
Peşimden git.
Bu ne ya?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? İmdat! Polis! Yardım edin, arabamı çalıyorlar! Hırsız! Hırsız! İmdat, yardım edin! İmdat!
Kıl payı. Kıl payı. Kıl payı. İki tane. Her şeyden iki tane. Unutma. Öyle kurtulacağız. Her şeyden iki tane. Unutma. Unutma. İki tane. Her şeyden iki tane. İki tane. Her şeyden iki tane. Hayat kurtarır. Nasıl oldu şimdi bu? Fark etmez. Beni hiçbir zaman unutmayacaksın. Kabuslarına gireceğim. Beni hiçbir zaman unutamayacaksın Ali. Değil mi? Aa! Kimdi Bahar? Kimdi Tevfik? Onları kim öldürdü? Ben. Ben öldürdüm. Beni asla unutmayacaksın Ali. Beni hep öyle hatırlayacaksın. Beni asla unutmayacaksın. Asla unutamayacaksın.
Soyun. Seni hep böyle hatırlayacağım. Bu da benim imzam. Çocuğu.